Evet arkadaşlar, ikinci videodan herkese tekrardan merhaba. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Y eşittir x kare artı 2x artı m eksi 3 parabolü x ekseninin iki farklı noktada kesiyorsa, az önce söyledik, x eksenine teğetse tek kökü vardır dedik ilk videoda. Şimdi x eksenini iki farklı noktada kesiyorsa bu parabolün x ekseni ne ekseni demiştik biz? Kökler ekseni. İki farklı kökü vardır. Peki ikinci dereceden bir denklemin iki farklı kökü varsa ne oluyor diyorduk? Biz deltası sıfırdan büyük oluyor diyorduk. M'nin alabileceği değer aralığı. İşte burada da onu yapacağız. Delta sıfırdan büyükse b kare, b burada ne? 2. 4 o zaman karesi. Eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si m eksi 3. Ne olması lazım? Sıfırdan büyük. Yani 4 büyüktür. 4, bunu böyle karşıya atayım. İstiyorsanız burada sadeleştirin. 1 büyüktür. İkisi de pozitif olduğu için hızlıca sadeleştirebiliyorsunuz. O zaman 4 büyüktür m olacak. M'nin alabileceği değerler aralığı o zaman ne olacak? Eksi sonsuzdan 4'e kadar olacaktır. Anlaştık mı? Var mı sorusu olan? Yok. Çok güzel. Devam edelim. Y eşittir x kare artı m eksi 1x artı 1 parabolü x eksenine negatif tarafta teğetse. Arkadaşlar ne dedik teğetse? Delta eşittir 0 dedik. Bakın bu soruyu isterseniz buradan çözersiniz. İşte m eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a çarpı c, ikisi de 1. Bu eşittir 0 deyip çok rahat çözebilirsiniz. Hatta istiyorsanız hızlıca söyleyelim. M kare eksi 2m artı 1 eksi 4 de burada var. Eksi 3 eşittir 0 olacak o zaman. M eksi 3'e m artı 1 olacak, eşittir 0. M o zaman ya 3'tür ya da eksi 1'dir. Peki hangisi? Negatif tarafta hangisinde teğet oluyorsa. Şimdi m eşittir 3 için bu fonksiyon ne oluyor? X kare artı 2x artı 1 fonksiyonu. Yani x artı 1'in karesi oluyor. M eşittir eksi 1 için y eşittir x kare eksi 2x artı 1. Yani x eksi 1'in karesi oluyor. Peki bunlardan hangisi, şuraya x'e y ekseni diyeyim. Hangisi pozitif, hangisi negatif tarafta teğetti? Hadi ufacık hatırlatalım. Şu eşittir y eşittir x kareydi. X artı 1 diyorsan, artı 1'in karesi diyorsan bir birim sola kaydırıyordun. Tamam. Y eşittir. Yani şurası tepe noktası eksi 1'e 0 oluyor. Zaten x eksi r'nin karesi artı k formülünden de hatırlarsanız. Eksi 1'in karesi ise bir birim sağa kaydırıyordum. Burası da x eksi 1'in karesi olacak. Bu soruyu hızlıca şöyle de görebilirdiniz. Ya bu parabol x eksenine bir teğetse deltası sıfırdı. Deltası sıfıra eşit olan ifadelere biz hem nasıl diyorduk hem çift kat kökü var diyorduk ama ne diyorduk? Tam kare ifade diyorduk. Unutmayın. Yani hızlıca şöyle de diyebilirdiniz. X kare artı bilmem ne x artı 1 bu tam kare ifadesi ya 2x artı 1'dir ya eksi 2x artı 1'dir diye seri şekilde çözüp m'yi buradan da bulabilirdiniz. Tamam.
Bir sonraki soruya gelelim hadi hep beraber. A, B, C, D'yi sıralayalım. Sıralama hatırlatma sorusu bu. Merkezcil parabollerde. Arkadaşlar tek kural var, unutmayın. İster zaten burada şu var, onu söyleyeyim. A ile B'nin kollar yukarı olduğu için bunlar pozitif. C ile D kollar aşağı olduğu için bunlar negatif. A ile B, C ile D'den zaten büyük. Bunda sıkıntı yok. Ama ne oluyordu? Kollar kapanıyordu değil mi? Neye göre? Unutmayın. Buradaki katsayı, en büyük katsayı büyüdükçe mutlak değerce daha büyük olan y eksenine kolları daha kapalı halde konumlandırılmıştır. Tamam mı? Unutmayın. Katsayıları büyüdükçe katsayılar mutlak değerce, özür dilerim, mutlak değerce katsayısı büyük olan, yazalım hatta onu. Mutlak değerce katsayısı büyük olan parabolün, daha doğrusu parabolün kolları daha kapalıdır diyelim. Kolları daha kapalıdır. Örneğin sallıyorum, bu ikisi de pozitif zaten. Bu 3 ise bu 5'tir örneğin. Tamam mı? En büyük zaten B. B büyüktür A zaten. Ama şunlar negatif. Ne dedik? D daha kapalı değil mi? Ama bu D demek ki mutlak değer C, C'den daha büyüktür. Yani o zaman D örneğin eksi 5 ise bu C eksi 3'tür. Anladın mı? Mutlak değerce büyüktür. Ha, ama normalde hangisi daha küçük? Eksi 5 daha küçük, negatif tarafta olduğu için o zaman C büyüktür D diyorsunuz. Şunu unutmayın. Mutlak değerce katsayısı büyük olan parabolün kolları daha kapalıdır. Y eksenine daha yakındır. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, işte yorum soruları. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Arkadaşlar ax kare artı bx artı c'nin grafiğini verip size katsayılar hakkında yorum soruyorsa bir, ben başlamanızı şuradan nereden başlamanız gerekiyor diye soruyorsanız önce a'yı bulmakla başlayın. Çünkü direkt kollar yukarı mı aşağı mı ona karar verirsiniz. Bunun kolları aşağı olduğu için a küçüktür sıfırdır, bu bir. İkincisi C'ye bakın hemen, çünkü C dediğiniz şey parabolün y eksenini kestiği yerdir. X 0 için C'yi bulursunuz. Nerede kesmiş? Pozitif tarafta. C büyüktür 0. 0. 3. Delta'ya bakın hızlıca, direkt görebileceğiniz. Çünkü neden? Delta sıfırdan büyükse 2 kök vardır. 2 farklı yerde mi kesmiş x'i? Evet, o zaman iki kök vardır. Delta büyüktür 0. Örneğin kesmeseydi delta küçüktür 0 diyecektin. Teğet deseydi daha deminden beri sorularını çözüyoruz. Delta eşittir 0 diyecektin. Burada hangi yorumu yapıyorsun? B kare eksi 4AC büyüktür 0 yorumunu yapıyorsun. Hatta buradan yapalım bakalım. Eksi 4AC'yi karşıya atarsanız B kare büyüktür 4AC. Yani şu doğru oluyor. A küçüktür 0 oluyor. C büyüktür 0 oluyor. En sonunda B'yi bulmaya çalışın. O da nereden bulunacak? Tepe noktasının apsisinden, R'den. Bunun R'sine negatif. R küçüktür 0. Yani eksi B bölü 2A Küçüktür 0. Sen şimdi burada A'yı biliyorsun. Eksi. B'yi nasıl bulacaksın? Eksi ile eksi artı oldu. Sonuç negatif olmasını istiyorsan B de demek ki eksi olmalı. Ama sen burada B'yi ne demişsin? Sıfırdan büyük demişsin. O zaman bu yanlış olacaktır. Tamam mıdır? En son bunu isterseniz kontrol edelim. İşlem hatamız var mı diye. B de eksi, C de artı. Evet, sonuç artı geliyor. Evet, grafik soruları nasıl çözülür? Arkadaşlar tek yolla çözülür. Yani daha doğrusu direkt olaya gireceğiniz yeri söylüyorum size. Parabolün B köşesi parabolün üzerinde olan OABC karesi verilmiştir. Zaten kare vermesi lazım. Demek ki iki uzunluğu birbirine eşitleyeceksiniz. Şeklin parabol üzerinde bulunan noktasından işe başlıyorsunuz. Ona direkt harflendirme veriyorsunuz. Mesela örneğin B, A'ya ne noktası yerine yazacağım değil mi? Eksi A kare artı 3A artı 8 noktasıdır. Şimdi bu bir, şurası A değil mi? Şurası da bir daha yazmayayım. Eksi A kare artı 3A artı 8 ve bu bir kare olduğu için şu ikisi birbirine eşit. İşte bunu bu kadar. Tek yapmanız gereken A eşittir eksi A kare artı 3A artı 8'i bulmak. Atın A'yı buraya. Şunları buraya. A kare eksi 2A olacak. Eksi 8 eşittir 0. Çarpanlarına ayıralım. O zaman A dediğin şey ya 4 olacak ya 2 olacak. Eksi 2 olacak, özür dilerim. Peki hangisi cevap? Sen burada A'yı zaten pozitif aldın. O zaman negatif olamaz. Senin cevabın A eşittir 4. Ha, sana karenin alanını soruyorsa 4'ün karesinden senin cevabın ne olacak? 16 olacak. Tamam mıdır? Bir sonraki soruya bakalım. Parabolün grafiği verilmiştir. Buna göre alan ABC. Hızlıca bakıyorum. Alan ABC dediğin şey zaten eksenleri, parabolün eksenleri kestiği noktada noktalardan oluşan üçgen. Tek yapmam gereken x'e 0 verip, verin x'e 0, y kaç? 8. Şurası 0'a 8. Yani şu yüksekliğim benim 8. Aynı şekilde bir de kökleri bulmak. O zaman sonucu 0'a eşitliyorum. 0 eşittir eksi x kare artı 2x artı 8. Ben çarpanlara ayırırken kolay olsun diye hep şunları ya karşıya attığımı düşünün ya eksiyle çarptığımı düşünün. En büyük dereceli terimin katsayısını pozitif yapıyorum. Tamam. Ve bunu çarpanlarına ayıracağım. X eksi 4'e x artı 2 diye ayrılıyor. Yani x ya 4 ya da eksi 2. Şurası ya 4, şurası da eksi 2 olacak. O zaman şurasındaki mesafe 6. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 çarpı 8 bölü 2'den benim cevabım 24 olacaktır. Anlaştık mı? Evet, ilk videoda çözmüştük bunun. Şekilsizini çözmüştük.
Şimdi parabol denklemi yazalım. Arkadaşlar 3 türlü bulabilirsiniz parabol denklemini. 1. Şimdi yazacağımız gibi eksenleri kestiği, x eksenini kestiği nokta veriliyorsa, yani kökleri veriliyorsa. 2. Tepe noktası verilen parabol denklemi. 3. Arka sayfada var, hiçbir şey verilmiyor. Sadece 3 nokta veriliyor. Oradan buldurtmaya çalışıyor. Hadi hızlıca bulalım. Eksenleri kestiği nokta, yani kökler veriliyorsa parabolün denklemini y eşittir a çarpı bu a baş katsayı çarpı x eksi eksi 1'den artı 1 çarpı x eksi 3 diye yazıyorduk. Ve her zaman diyorduk ki bize bu baş katsayıyı bulmamız için fazladan bir nokta verirler, unutmayın. Nokta denklemi sağlar. Yani x yerine 0 yazarsanız sonuç 2 olacak. A çarpı 0 yazdım. Burası 1, yazmıyorum çarpmaya. Burası da eksi 3. Yani buradan a dediğiniz şey sizin eksi 2 bölü 3 olacak. O zaman parabol denkleminiz x artı 1 çarpı x eksi 3 olacak. Yani isterseniz bunu artık dağıtıp x kareli şekilde yazabilirsiniz. Mesela bir tane daha yazalım. F4'ü soruyor bana. F4'ü bulmak için önce bu parabolün denklemini yazıyorum. Ne dedim? Y eşittir a çarpı tepe noktası R'ye k olan bir parabolün denklemi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. A çarpı x eksi r'si bunun 1 karesi artı k'sı 4. A'yı bulmanız için fazladan her zaman bir nokta verirler. X yerine 0 yazın, sonuç 2 çıkacakmış. A artı 4'ten a dediğim şey benim eksi 2. Yani benim parabolüm eksi 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 4 olacak. Ki bana neyi soruyor? F4'ü soruyor. Eksi 2 çarpı 4'ten 1 çıktı. 3, 3'ün karesi 9 artı 4'ten eksi 18 artı 4 cevabın eksi 14 olacak. Tamam. Ha, bir de son hani yani tepe noktası da verilmiyor, ekseni kestiği nokta da verilmiyor. Hadi bu parabolün denklemini sor diyor. Çok yani alıştırma olsun diye çözeceğimiz bir soru. Ne yazacaksın? O zaman burada diyeceksin ki parabolün genel denklemi vardır. Ax kare artı bx artı c. Tek yapman gereken bu noktaları yerine yazıp katsayıları bulmak. Mesela A noktası için neymiş sonuç? X yerine 0 yazınca sonuç 1'miş. X yerine 0 yazdım. 0, 0. O zaman C dediğin şey 1 oluyormuş. Tamam. B noktasını yazalım hadi yerine. X yerine 1 yazalım. A artı B. Artık C'yi buldum. Artı 1 eşittir. Sonuç neymiş? Eksi 4. C noktasını yazalım yerine. A yerine ne yazıyormuşum şimdi? X yerine eksi 1. Eksi 1'in karesi ne olacak? 1. O zaman A eksi B artı 1 de neye eşitmiş? 10'a. Buradan da ne yapacaksınız? Taraf tarafa toplayıp B'ler gitti. 2A artı 2 eşittir 6. O zaman buradan A uzatmayalım. Ne gelecek?
2 gelecek. A 2 ise şurada yerine yazın örneğin. 2 artı b artı 1 eşittir eksi 4 olsun. B buradan eksi 4 eksi 3'ten b de eksi 7 olacak. Yani benim parabolümün denklemi 2x kare eksi 7x artı 1 olacaktır. Tamam. 3 noktası verilen parabolün denklemini bulma. Evet. Şimdi birazcık daha analitikle ilgili güzel sorulara da gelelim. Y eşittir x kare eksi 2x artı 2 parabolü ile y eşittir 3x eksi 2 doğrusunun kesim noktalarının ordinatları toplamını bulunuz. Arkadaşlar bu ikisi kesişiyorsa kesim noktalarının nasıl buluyorduk? Ortak çözümle. Tamam. Yani örneğin şu y eşittir x kare eksi 2x artı 2 olsun. Şu da y eşittir 3x eksi 2 doğrusu olsun. Kesim noktaları ortak çözümle bulunur. Neden? İkisinin de y değerleri birbirine eşittir. Yani şunlar ne zaman birbirine eşit olur? Şu ikisi birbirine eşit olursa yapmanız gereken şey x kare eksi 2x artı 2'yi 3x eksi 2'ye eşitlemek. Hepsini bir tarafa atın. X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0. Yani x eksi 4 çarpı x eksi 1 dediğiniz şey de 0. X eşittir 4 ve x eşittir 1 iken bunlar ne olacak? Kesişecek. Kesim noktalarının ordinatları toplamını. Ordinat dediğin şey ikinci kısım. Nasıl bulunur? Denklemde yerine yazarak. İster bunda yazın ister bunda. İkisi de o denklemi sağlamak zorunda. Bunda 1 yazıyorum daha rahat olsun diye. 1 yazdım. 3 eksi 2'den 1 burası. Aynı şekilde 4'ü yazarsam 4 kere 3 12, 12'den 2 çıktı 10. Yani ikisinin ordinatları 1 ile 10. Bunları topla diyor adam bana. Cevabım 11 olacak. Tamam. <coughs> X kare eksi x eksi 5 parabolü ile y eşittir x artı 3 doğrusu A ve B noktalarında kesişiyor. Bu noktaların orta noktasının koordinatlarını bulalım. Hadi bulalım. Orta nokta. Yani aslında olan şu. Önce bir şekli hayal edelim bakın. Şu parabolüm. Bunu birazcık güzel yazayım. Hadi yazmaya çalışayım. Şöyle bir şey de doğru olsun. Tamam. En sonunda öyle veya böyle kesişecekler. Yani doğru bir koordinat ekseni hiçbir zaman oturtmaya çalışmayın bu soruları. Kesim noktaları bunlar. Adam benden ne istiyor? Tam bunun kesim noktalarının orta noktasını istiyor. Orta nokta nasıl bulunurdu? Örneğin bu kesim noktası x1'e y1 olsun. Bu kesim noktası da x2'ye y2 olsun. Orta nokta nasıl bulunurdu? X1 artı x2 bölü 2 ile y1 artı y2 bölü 2 olarak bulunurdu. Ha? Hadi bulalım. Kesim noktalarını hızlıca bulalım artık. Az önce şuradan nasıl yapıldığını öğrendik. Ortak çözümle.
X artı 3 eşitliyorum. Hepsini buraya atayım. X kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. Çarpanlarına ayırayım. X eksi 4 ile x artı 2 eşittir 0. O zaman x eşittir 4 veya x eşittir eksi 2'dir. Eğer 4 ise yazıyorum şurada. 4'e 4 3 daha 7. Noktalardan biri bu. Diğer nokta eksi 2 yazın burada. Eksi 2'ye 1. O zaman orta nokta nasıl bulunur? Ya x'lerini toplayıp yarıya böleceksin. 4 eksi 2 bölü 2 ve 7 artı 1 bölü 2 diye bulacaksın. 2 bölü 2'den burası 1 geliyor. 8 bölü 2'den de 4 geliyor. İşte orta nokta ortaya çıkıyor. Koordinatları 1'e 4 imiş. Tamam mıdır? Evet, şimdi gelelim y eşittir x kare eksi 4x artı 7 parabolünün y eşittir 2x artı 5 doğrusuna en yakın noktasının koordinatlarını bulalım. Bak şöyle bir parabol varmış. Şöyle bir parabol varmış. Şurada bir yerde de y eşittir 2x artı 5 varmış. Bu sorular nasıl çözülüyor? Dikkat et. Bu parabolün kimin diyor? Yani bu noktaya, bu doğruya en yakın noktası şurada bir yerdeyse, bakın o normalde şöyle bulunur. Tutarsın bu doğruyu. Böyle hiç paralelliğini bozmadan aynı şekilde gidersin, tamam mı? Şu parabole ilk değdiği nokta bu parabolün bu doğruya en yakın noktasıdır. Bak şimdi ne dedim ben? Şöyle doğruyu tuttun, hiç eğimini bozmadan buraya gittin, değdin. Ha, o zaman burada öyle bir nokta varsa bu noktadan da bir tane aynı şekilde bunu tutup buraya getirdiğimi düşüneceğim. Doğru. Ve bu doğruyla bu doğrunun o zaman hiç eğimini bozmadan getirdim ya. Eğimleri eşit olacak. Yani bunun eğimi 2 ise örneğin y eşittir. Bunun da eğimi 2. Ha, ama nesi farklı? Şu sabiti farklı. 2x artı m diyeceksiniz. Anlaştık mı? Sen şimdi bu en yakın noktasının koordinatını bulmak istiyorsan o zaman önce şu m'yi bulacaksın. Nasıl bulunur? Dikkatli izle. X kare eksi 4x artı 7 sonuç olarak 2x artı m'ye eşit olan noktayı arıyorsun değil mi? Bu noktayı. Peki bunları buraya toplarsan x kare eksi 6x artı 7 eksi m eşittir 0 olacak ve bu denklemin kökü bakın bir tane olmayacak mı? Neden? Bu denklem sadece bu ikisi bir noktada kesiştiği için, teğet olduğu için bunu sağlayan bir nokta var. Bu ikinci derecenin denkleminde o zaman bir kökü olacak. Tek kök, yani çift kat kök. Yani delta eşittir 0 olacak. Bu denklemin deltasına bakıyorsunuz. B kare 36 eksi 4 çarpı AC'den 7 eksi m dediğin ifade senin 0. Yani 36 eksi 28 artı 4m dediğin şey senin 0. 4m hadi uzatmayalım. Burası ne gelecek?
8 gelecek. Karşıya attın. Eksi 8 gelecek. M dediğin şey senin neymiş o zaman? Eksi 2'ymiş. Yaz buraya eksi 2'yi. Yani x kare eksi 6x artı 9 eşittir 0 denklemiymiş. Bu denklemi sağlayan x aynı zamanda da bu noktanın apsisi oluyor. Yani bu ne? X eksi 3'ün karesi değil midir? Eşittir 0. Yani x dediğin şey burada ne? 3. Koordinatın apsisini buldun. Diğerini nasıl bulursun? Ya bunda ya bunda yerine yaz. M'yi ne bulmuştuk? Eksi 2 bulmuştuk. Yazdım burada. 3 kere 2 6. 6'dan 2 çıktı. 3'e 4 noktası olarak bulacaksınız. Unutmayın. Mantık şu. Bu ikisinin en yakın noktası demek. Bunu alıyorsun hiç eğimini bozmadan parabole ilk değdiği noktaya kadar kaydırıyorsun. Yani orada o noktada sadece bir tane buna paralel doğru çiziyorsun. Paralel demek eğim aynı demek. Bu sorunun geldiği yer burası. Anlaştık mı? Tamam. Haydi sıradaki soruya bakalım. O öteleme. Bu fonksiyonu A birim sağa ve B birim aşağı öteliyorum. Bu fonksiyonu elde ediyorum. Buna göre A mutlak A artı mutlak B değeri kaçtır arkadaşlar? Şimdi yapacağınız şey şu. Verilen fonksiyonları hem fonksiyonların uygulamalarında gördünüz zaten aslında bunları da. Ötelemeyi, dönmeyi, simetriyi gördünüz ama bizim burada ötelememiz var. Orada da biraz hatırlıyorsunuzdur. Bunları tepe noktası görünecek şekilde yazdığınız takdirde, daha doğrusu eşittir tam kare ifadesi şeklinde yazdığınız takdirde bu soruları çözmek çok daha kolay. Yani mesela ben şu fx'i tam kare nasıl yazıyordum? X kare eksi 2x artı 3. X kare eksi 2x. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. İkinciyi nasıl buluyordum? Şu katsayıyı 2'ye bölerek böldüm. Eksi 1 karesi artı 1. Yani şurayı o zaman 1 ile 2 diye ayırdım. X kare eksi 2x artı 1 dediğin şey x eksi 1'in karesidir. Artı 2 diye. Bak bu fx. Tamam. Hatırlamış oldunuz. Mesela gx'i bulalım. X kare eksi 8x artı 14. Şimdi birincinin karesi eksi 8'i 2'ye böldüm. Eksi 4. Eksi 4'ün karesi lazım bana. Ne o? Artı 16. Var mı burada? Yok. O zaman ne yapıyorum? Artı 2 eksi 2 ekliyorum ki şurası artı 16 olsun. Yani şurası artık x kare eksi 8x artı 16 oldu ki gx. Bu nedir? X eksi 4'ün karesi eksi 2 oldu. Tamam mıdır? Şimdi bak ne yapmışım? Sağa veya sola kaydırma şu karenin içindeki ifadeydi değil mi? Bak x eksi 1'in karesi ve x eksi 4'ün karesi eksi 2 diye. Şimdi Hatta hadi gelin birazcık şey olsun. Bunun tepe noktası. Tüm fonksiyonu kaydırmak zorunda değilsiniz. Kaça kaç? 1'e 2 noktası. Tamam. Bunun tepe noktası kaç? 4'e eksi 2 noktası. Soruyorum size. A birim sağa demiş. Sağa kaydırınca sadece x değerleri oynuyordu değil mi? İyice görmeniz için nedense uzatasım geldi. 1'e 2. Belki tam bunu zamanında aklına oturtamayanlar vardır. 1'e 2 noktası. Burası bakın. 4'e de şurası 4 olsun. Eksi 2 noktası da burası. 4'e eksi 2 noktası diye yazdım. Bakın önce ne kadar sağa kaydırmışım ben bunu? Sağa kaydırmada sadece x'ler değişiyor değil mi? 4'ten 1'e kaç birim? 3 birim sağa kaydırmışım. Örneğin 4'e 2 olmuş. Sonra bunu aşağı indirmek için 2 burada, eksi 2 burada, 4 birim de aşağı indirmişim. Tamam mı? O zaman ne yaptım? 3 birim sağa, 4 birim aşağı öteledim. Mutlak A artı mutlak B 3 artı 4'ü soruyor size. 7 deriz. Tabi bunu hakim olanlar bu kadar uzatmadan çok rahat bir şekilde hızlıca 1'den 4'e 3 birim sağa kaymış. Sonra 2'den eksi 2'ye 4 birim aşağı kaymış deyip çözüyorlar. Tamam. Artık evet son sorumuz. Bu yanlış hatırlamıyorsam sınav sorusu ya da sınav sorusuna benzer bir soru yazılmış. Bakalım. A, B elemanıdır pozitif reel sayı olmak üzere. Px eşittir x artı a'nın karesi artı b. Ben önce şunu bir hafızaya atayım da pozitif reel sayıymış. Parabolü için yani ben bunun tepe noktasını yazmaya kalkarsam eksi a'ya b olacak. A pozitifti, eksi a negatif, b pozitif. O zaman bu kaçıncı bölge bakın. Şöyle bir şey yaparsam eksi a şurada olsa negatif, b pozitif. Yani ikinci bölgede mesela gibi. Hani tepe noktası. Çok soruda gerekiyor mu bakacağız ama önceden de bilgi almış oldum. Px parabolünün tepe noktası. Zaten tepe noktası ile ilgili konuşuyor. Eksi a'ya b noktası dik koordinat sisteminde birinci bölgededir. Buradan zaten direkt iptal dedik. Hangi bölgede bu? İkinci bölgede olacak. Bu birincisi gitti. Hangisi doğrudur diyor. Px eksi a eksi b parabolünün tepe noktası orijindedir. Bakalım. Px eksi a demek artık Px parabolünü a birim sağa kaydırmak demekti. Parabolü a birim sağa kaydırıyorsan bu tepe noktasını da a birim sağa kaydırdın önce. Geldim buraya. Sonra da eksi b demek parabolü toptan aşağı b birim indirmek demekti. İndirdin o tepe noktasını b birim aşağı. Tam nereye geldi bakın? Orijine denk geldi. Doğru. Parabolün tepe noktası şunun orijindedir. Devam edelim. Px artı a artı b parabolünün tepe noktası 2a'ya 2b noktasıdır. Bakalım. Şimdi artı a demek ne demek? A birim Sola kaydırmak demek. Yani daha az önceki benim tepe noktam eksi a'ya b'ydi değil mi? İlk baştaki tepe noktam. A birim sola kaydırdıysan eksi a iken bir a birim sola kaydırmak demek bir eksi a daha gittim demek. Tamam. Sonra artı b demek. Parabolü tuttunuz, yukarı b birim çektiniz. Yani y'sini değiştirdiniz. Noktanın y'sini b iken bir b daha eklediniz. Yeni tepe noktası eksi 2a'ya 2b noktası oldu. Bana ne diyor? 2a'ya 2b noktası diyor. Eksi a 2a'ya 2b olduğundan bu da yanlış. Hangileri doğru ya da hangisi doğruysa cevabımız yalnız 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece parabolle ilgili tüm temel soruları neredeyse çözdük. Nasıl düşünmeniz gerektiğini de gösterdik. Güzel bir hatırlatma videosu ve öğrenme videosu oldu bu. Şimdi bundan sonra bir video daha çektik. Onu da yükleyeceğiz. Onun altında daha çok yeni nesil tarzı ve sınav düzeyi daha çok soru var. Ve videonun altında bir link var. Orada o videodaki sorular bulunuyor. Önce o linkten soruları kendiniz çözün. Ondan sonra o videodan da çözümlerinizi kontrol edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.